Sinop'a il dışından uyuşturucu madde getireceği bilgisi alınan bir kişi polis tarafından Samsun'un Yakakent ilçesinde suçüstü yakalandı. Sinop'a il dışından uyuşturucu madde getireceği tespit edilen bir kişi Sinop'a dönüş yolunda yakayı ele verdi. Sinop İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalar sonucunda il dışından Sinop'a uyuşturucu madde getireceği tespit edilen bir şahsın takip sonrasında Samsun il sınırına doğru seyir halinde olduğu belirlendi. Konu hakkında bilgilendirilen Samsun İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçerek şüpheli şahsı araçla birlikte Yakakent ilçesinde yapılan ortak operasyon sonucunda yakaladı. Operasyonda araç içerisinde yapılan aramada 1 kilogram 971 gram skunk madde ele geçirildi. Şüpheli şahıs hakkında yasal işlemler başlatıldı.